Seçimin ardından birçok zam haberi geldi biliyorsunuz. Nasıl yorumluyorsunuz bu durumu?
Vallahi Türkiye'nin hali belli baba zaten. Yani bir şey demeye fazla gerek yok ya. Yani halkımız böyle tercih görmüş. Böyle de yaptılar.
Sizin öngörünüz nedir? Nasıl bir süreç bekliyor bizi?
Vallahi zor bir süreç bekliyor. Açıkçası zor bir süreç bekliyor. Bu saatten sonra Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani bir gün aldığını yarın ertesi gün hani fiyata alma şansı çok zor artık Türkiye'de. O yüzden Allah yardımcımız olsun.
Seçimlerin ardından birkaç zam haberi yayınlandı biliyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
Ya şöyle, öncelikle ona sıra zama, seçimden öncesi zama bakalım. Yani şimdi ben bugün maaş aldım örneğin.
Allah bereket versin.
Bereket versin. Maaş aldım. Maaşımın öncelikle hiçbir yere vermeden 5 aylık bir çocuğum var. Onun mamasını, bezini bir aylık aldım. Kirayı verdim. 2 milyardan 4,5 milyar kiram oldu. Onu yaptım. Şimdi marketlerin temel gıda ihtiyacımızın birazını aldık. Daha sonra dükkandan veya büyük marketlerin önünden geçemiyorum. Çünkü canımız ister bir şey almak için. Eğer ondan alırsam bakıyorum çocuğun bir günlük maması olacak.
Hesap kitap bozulsun.
Hesap kitap bozulacak. Onu ne yapıyorum? Diyorum ki bir daha çay yapalım.
Yani canınız bir şey istemesin diye market önünden geçmiyorsun.
Marketin önünden de geçemiyoruz. Geçmek istiyorum. Şimdi aldığım zaman hesap, evdeki hesap çarşıya uymuyor. Onun için ne yapıyorum? Öncelikle elbiseden olsun, şeyden, kıyafetten olsun hemen onları alıyorum.
Peki yenge hanım, lafınızı böldüm, özür dilerim.
Onlardan aldım.
Yenge hanımla beraber akşam bir yürüyüşe çıkalım dediniz. Marketin önünden geçerken de yenge hanım gördü. Dedi ki ya bir ananas mı alsak acaba? Yani 80-100 lira bir para. Şimdi bunu alsanız hesabınız bozulacak.
Kesinlikle.
Almasanız erkeklik gururu var.
Şimdi şöyle bir şey beyefendi, şu an erkeklik gururu diye bir şey yok. Bunun açık konuşalım. Çünkü erkeklik gururu bitti. Para olmazsa erkeklik de olmaz. Bu açıkça böyle bir şey. 80 lira 100 lira ben ona veremem ya.
Hayır diyebiliyor musunuz?
Mecbur. Hayat dediriyor.
Mecburen diyorsunuz.
Hayat bunu dedirtiyor. Biz dedirtmiyoruz. Sistem, ekonomi. Aldığım maaşla bugün benim cebimde olan parası, bunun da bir bardak çay içerim. Eve gideriz. Evin temel gıdalarını aldık. Öbürünü alamadık. Çocuğun sünneti vardı. 3 ay sonra erteledik. Şu an yapmamız imkansız. Çocuk elbisesidir. Onu bunu. Yani almamız mümkün değil. Her ayı bir aya erteliyoruz. Her ayı bir aya erteliyoruz. Yani bunun sonu nereye varacak bilmiyorum. Bugün ben örneğin sosyal medyada gezerken iddia olarak konuşuyorum. Şeyimiz açık diye iddia olarak konuşuyorum. Havucun tanesi 7 lira. Düşün yazıyor.
Yok, 45 lira avucu kilosu.
Ya 7 liraysa 7 liraya geliyor.
Demek ki 7 liraya geliyordur da yani.
Yani hani insanlar şey yapmasın.
Doğrudur yani, yanlış değil.
Bunun bir çözümü olması lazım. Yani bir şeyleri yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz, nasıl gidecek? Yani çözümün arterine girmemiz lazım. Giremezsek insanlar böyle kalıyor.
Sizce çözüm üretebilecek bir lider mi seçti Türkiye?
Ya şöyle bir şey. Öncelikle şunu diyeyim. Türkiye buna onay verdi. Halk olarak buna onay verdi. Bu konumda Değil ama sonuçta adil olmayanlar da oldu, şeyler de oldu ama sonuçta buna bu ülke evet dedi.
Adi bir seçim oldu. Kararını verdi.
Kararını verdi ama doğru tabii ki değil.
Sizce doğru karar mı?
Bazı alterler, bazı şeyler oturmamış yerine. Şimdi bakıyoruz. Ben 2 milyar kira verirken 4,5 milyar oldu kira. Şimdi ben evden çıktım. Çıktıktan sonra tekrar bir eve gireceğim. 50 milyar. Ya benim aldığım 10 milyar 250. Şimdi 10 milyar 250 lira, 50 milyar lira. Her ay bir içeri, her ay bir içeri. Toplum artık buna kendini adapte etmiş. Şimdi biz çıkamıyoruz için şimdi. Çıkmamız gerekiyor ama çıkamıyoruz. Ya inanır mısınız yani bir yemek yaptığı zaman hanım salçasını bol koy da bunun birlikte yarın da yiyelim. Hani suyuyla salçasıyla olsun ki bugünü yedik yarın da yiyelim. Şimdi işte çalışıyoruz. Ben yani mecbur ne yapacaksınız?
Sırf yarına kalsın diye.
Ne yapacaksınız? Etin kilosu olmuş 300 lira. Kıymanın kilosu olmuş 200 lira.
Ama bir yandan baktığın zaman size bunu layık görenler de şu an lüks saraylarda şatafatlar yapıp ejder meyveleri yiyerek geçiniyorlar. Ya bu durum siz zorunuza gitmiyor mu?
Hocam orası tabii ki toplum olarak zorumuza gidiyor. Toplum olarak bunları gördüğümüz zaman diyoruz ki neden böyle oluyor? Neden bize bunu reva görüyorlar? Neden bu sistemi oturtturmuyorlar? Bunları tabii ki görüyoruz. Ama yine de diyorum. Yani halk demek ki razıymış. Devam dedi. Yapacak bir şey yok.
Peki siz muhalefete mi oy verdiniz? Ay, konuşamadım. Siz muhalefete mi oy kullandınız?
Evet.
Peki bazı muhalifler Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir kızgınlık, bir sinirlik durumu var.
Hı hı.
İstifa etmesini istiyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi Kemal Bey'in burada benim şahsıma göre düşünürseniz istifası Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kaos olur. Bu kaos olmasının sebebi ise Cumhuriyet Halk Partisi'ni zaten karıştırmak için bazı güçler bunu yapmaya çalışıyor. Evet. Onun için bence Kılıçdaroğlu'nun 1-2 yıl daha sistemi oturtturması, yerel seçimler var önümüzde. Bunun değerlendirmelerini yapıp sonra istifa edecek. Ve şöyle diyeyim. Şimdi Kılıçdaroğlu bizim verdiğimiz bir siyasi parti. Şimdi 76 yaşında. Şimdi matematiksel düşünürsen 5 yıl sonra 81 yaşında erecek. Şu an 81 yaşındaki bir insan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olursa ne yapabiliriz? Bunu düşünelim önce. Bunu düşünmemizin gerektiren bunlar. Ha diyorlar ki o gelecek, bu gelecek. Bence benim görüşüm, şahsi görüşüm şu an partinin içinde eğer ki bir değişim olursa büyük kaoslar olur ve zaten onu da bekleyen insanlar amacına varmış olur.
Seçimin ardından bazı zam haberleri var biliyorsun.
Ne gibi?
İşte A101 açıkladı. %30 zam yaptı bazı ürünlerine. Birçok ürünle. Üstüne sabah, pazartesi sabah rakı fiyatlarıyla uyandık. Onun ardından diğer zam haberleri geldi.
Evet.
Şimdi ekmeğin 10 lira olup 260 grama çıkartılacağı, 300 grama belki çıkartılıp 10 lira olacağı konuşuluyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun, bu zam haberleri neyi bekliyordu?
Yok, zam haberleri zannetmiyorum o kadar olacağını. Türkiye bundan sonra bir istikrara açıldı bence. O kadar zam olacağını düşünmüyorum şahsen.
Teşekkür ederim.
Ekmeğin 10 lira olacağına dair bir şey var. Yani diğer zamlar yapıldı zaten.
Ekmeği büyütürse tabii 10 lira olabilir. Doğal hakları yani. Ama başka bir şey diğerlerinde olacağını zannetmiyorum.
Diğer türlü olmaz diyor.
Olmaz. Olmaz, olmaz.
Peki muhalefet kanadına baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesini isteyen birçok muhalif var.
Olmaz.
Sen ne düşünüyorsun? Sence istifa etmeli mi?
Ben AK Partili olduğum için çok ilgilenmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim. Efendim seçimin ardından zam haberleri, birkaç zam haberi geldi biliyorsunuz.
Röportaj.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Birkaç zam haberi geldi ama şöyle yorumluyorum. Ben BİM'e gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Yo, normal aslında. Yani bana zamlı gelmedi ürünler. Hatta bazı şeylerde, evet kıyaslıyorum, bazı şeylerde indirim.
Yani öncekine göre kıyaslıyor musunuz? Yoksa zamlı haberlerine mi alıştık acaba o yüzden mi?
Valla bazı şeylerde ben indirim görüyorum açıkçası. Hani zam demeyelim de nasıl diyeyim. Mesela gittim bugün yine her gün BİM'e, Şok'a, A101'e giden birisiyim. Genelde indirim var şu anda.
Peki neden günlük gidiyorsunuz? Aylık alışveriş yapamıyor musunuz?
Şöyle aylık alışverişi de yapıyorum ama genelde hani bayanlar gider ya her gün bir markete gideyim, bir bakayım neler gelmiş neler gitmiş. Yani çok ben bir zam olduğunu düşünmüyorum bence. AK Parti kazandığı için de çok memnunum bu arada. Hani zamlık bir şey de görmüyorum yani.
Ekmeğin 10 lira olacağına dair şu an bir şey var. Öneri var, teklif var. Kabul edilirse ekmek 10 gram artacak. Fiyatı da düz 10 lira olacak.
10 lira. Ama şöyle bir şey, ekmek 10 lira olacak. Asgari ücrete de zam geliyor değil mi? İşte her şeye zam geliyor.
Temmuz ayında.
Benim eşim kamu çalışanı bu arada. Onlara da zam geliyor. Yani bir şeyleri nasıl diyeyim şimdi ekmeğe zam gelecek diyorlar ama hani olmadan da hani bir şey de diyemiyorum açıkçası. Çünkü bir yere gidiyorum ekmek 6 lira. Bir yere gidiyorum şu anda bile 5,5 lira. Bir yere gidiyorum 5 lira. Mesela bizim oradaki fırınlarda birinde 5,5 lira. Diğer fırında 5 lira. Birinde 5 lira. Atıyorum A101'de 5,5 lira. Artık hani bu genel bir zam mı yoksa marketlerin ya da tezgahtaki pazardakilerin genel bir zamı mı bilmiyorum. Çünkü geçen de pazara gittim. 30 liralı 30 liraydı biber. Bir mahalle manavına gittim 7,5 liraydı biber. Yani bu bence genelleme bir zam değil. Herkesin kafasına göre yapmış olduğu bir zam. Yani hani nasıl diyeyim, nasıl mesela bir mağazaya gidiyorum, atıyorum bir bluz alacağım. Atıyorum bluz orada 150 lira, 200 liraysa pazara gidiyorum mesela bir yerde aynısı 100 lira, öteki yerde 50 lira. Hani işin içinden çıkamaz hale geldik açıkçası. Hani nasıl diyeyim, herkes kafasına göre bir zam yapıyor bence.
Çok şanslı bir kadınsınız. Her gün pazara, markete gidiyor musunuz?
Evet.
Birçok hanımefendiyle biz röportaj yapıyoruz. Sadece haftada bir gün pazar veya market görebildiklerini söylüyorlar. Siz fiyatlardan etkilenmediğini söylüyorsunuz ama birçok vatandaş da şikayet ediyor.
Şu anda ben şöyle etkilenmiyorum aslında. Nasıl etkilenmiyorum? Şimdi BİM'e gidiyorum. BİM'de atıyorum.
Kızınız mı?
Evet kızım.
Ha? Aç insanlar var dedi de o yüzden.
<laughs> Aç insanlar da var tabii ki de ama şöyle bir şey var. Ben anlattığım gibi pazara gidiyorum. Pazarda soğanı 2 kilosu arkadaşım yanımda aldı 40-50 lira. Ben BİM'e gittim. Orada soğanın kilosu 9 liraydı. Yani hani yani her yere gidiyorum işte diyorum ya kimin ne yaptığı belli değil açıkçası. Hani herkes kafasına göre bir zam yapıyor bana göre. Ama ben her gün gezen bir bayan olduğum için işte pazara gidiyorum, mağazalara gidiyorum, marketlere gidiyorum. Bu yüzden böyle söylüyorum. Ama tabii herkesin görüşü farklı. Benim görüşüm de böyle. Hani birazcık ev hanımları da
Bazı insanlar da şuna yorumluyor. Mesela şu an bu gözlükçü şu an cadde üzerinde.
evet.
Ama bazı gözlükçüler var mahalle arasında, sokak arasında. Yani bunun kirası onun kirası bir değil.
Evet. Aynen farklı. O yüzden böyle şeyler oluyor ama ben şeyi çıkaramadım. Hani pazara gidiyorum, soğan öyle, markete gidiyorum.
İşte pazarcı mesela 300 kilo alıyor ama o A101 market mesela 6 ton sipariş verebiliyor.
Aynen.
O toptan aldığı için daha uyguna veriyor.
Evet. İşte şöyle aslında her bütçe, yani bütçemize göre hareket ediyoruz diyelim şu anda. Ben bir ev hanımı olarak her yeri geziyorum yani nerede uygunsa oradan alıyorum. Ama tabii ki de inşallah zam gelmez. Böyle bir şey olmaz. Benim düşüncem öyle ama bilemiyorum yani.
Sizin için şu an problem yok.
Ben şu an yani Eşimin maaşıyla geçiniyorum ama tabii kirada oturmadığım için.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Bir elbise alırken paramı biriktirip alıyorum. Hani o kadar rahatsak niye ben para biriktirip elbise alıyorum?
Ama tabii ki de şöyle, tabii ki de her şeye insan yetişemiyor ama hani gıda üzerinde mesela gezip alıyoruz mesela. Hani pazara gidiyoruz, markete gidiyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bütçemize göre diyelim işte hani.
Peki siz giysi vesaire masraflarını siz karşılamıyor musunuz? Kendi harçlığıyla mı alıyor?
Tabii ben de alıyorum, kendi de alıyor. Kendi de sağlık okuyor bu arada. Bir de 17 yaşında liseye giden oğlum var. Bir de ortaokula giden oğlumuz var. 3 tane var. Yani benim zorlanmam.
Cumhurbaşkanımızın tavsiyesine uyduk yani. 3 çocuk yaptı.
<laughs> Yani benim aslında şöyle zorlanıyoruz tabii ki de ama hani bütçemize göre de davranıyoruz mesela.
Peki kira olsaydı eviniz?
O zaman geçinemezdim. Bu bir gerçek.
Şu an size yüzde kaç hangi vatandaşın asgari ücretle çalışan ya da kamuda çalışan vatandaşların yüzde kaçının evi vardır sizce? Ha şu an bu gencimiz mesela şu an kaç yaşında bilmiyorum da 15 yaşında 5 sene sonra evlenecek olsa veya şu an 18-20 yaşında olmuş olsaydı ev alabilme durumunuz var mıydı?
Vallahi 15 yaşında. Şimdi benim şuna şöyle ev alma durumum tabii ki de yok. Kendileri bir şey yaparak alacaklar ama yapabilme durumları şöyle yani birisi sağlık okuyor, birisi teknik ressamlık okuyor.
Yapabilme durumları var mı sizce?
Ne yapabilirler? Yani maaşları ne kadar olur? Hiç bilmiyorum.
Topluma ne kadar faydalı iki meslek grubunda çalışıyorlar ama nereden baksan şimdi 2-2,5 milyondan aşağı bir evde değil mi?
Evet, evet. Tabii evler çok pahalı şu anda.
Alma durumları bilmiyorum.
Evet şu anda çok pahalı. Yani bilmiyorum işte diyorum ya herkesin yani bütçeyle alakalı hani zam da gerçi şeyden önce seçimden önce gidiyordum her gün bir zam. BİM'e gidiyordum bir zam. Oraya gidiyordum bir zam. Ama dediğim gibi genelleme şu anda alıştığımız için ya da bana artık hani genelleme diyeyim yani alıştık mı ya da artık bu zamlara onu da bilemiyorum. Yani tabii ki de ev hanımlarına çok da iş düşüyor hani gezmek gibi. Eskiden mesela bir markete giderdik onu düşünmeden alırdık ama şu anda öyle değil. Diyorum ya market market geziyorum.
Yani eve lazım olan alırdınız sadece.
Evet. Hani mesela nerede ne uygun, pazarda nerede ne uygun, toptancıda ne uygun öyle yani. Ekmeği bile diyorum ya ben 5 liraya alıyorum şu anda. Ama 5,5-6 liraya satan yer de var. Öyle.
Teşekkür ediyorum. Yorumladığın için çok sağ olun.
Oldu iyi günler. Çok sağ olun.
Ya zamlar geleceğini bizim Türkiye halkı biliyordu zaten, farkındaydı. Bu zamların durdurmasıyla ilgili seçimi finalini bekliyorduk. Final tabii biz bu zamlara hazırdık zaten.
Kim durduruyordu bu zamları abi?
Yani gene Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu zamları durduruyordu. Yani doları da olsun, malzemeyi de olsun, gıdası da olsun. Biz bu zamları beklemekte duruyordu şu anda. Tabii seçim kazandıktan sonra daha da bir güç aldı. Zamlar zaten paranın değeri kalmadığı için mecburi üretimimiz çok, tüketim çok, yerine koyduğumuz bir şey yok.
Peki siz kimi desteklediniz acaba geçtiğimiz seçim?
Ya şimdi tabii ki değişim tarafındayız. Biz her zaman değişim dedik, değişim. Değişim oldu mu? Olmadı tabii. Artık değişimde bir sıkıntım var ya da sistemde mi sıkıntı var onu bilemeyiz.
Peki doları, enflasyonu, fiyatları, zamları durdurabiliyordu da Erdoğan şu an niye durdurmuyor?
Durduramıyor çünkü enflasyon biliyorsun krediler durdu şu anda. İş insanları sıkıntı dönemde yaşıyor. Çok büyük bir sıkıntı dönemdeler. Dolar durdurabiliyor mu? Durduramaz çünkü para birimimiz bitti. Para birim bittiği için dolar yükselmez zorunda ki bizim 1000 TL'miz ya da 500 TL'miz çıksın. Yani yoksa başka bir alternatifi yok. Yani halkın tüketimi çok ama üreten yok.
Peki bundan sonra bizi nasıl bir süreç bekliyor?
Daha kötü. Yani pandemiden sonra da en kötü günlerimiz bizi bekliyor. Yok MYK'ymış, yok yeni bakanlarmış. Hiçbir şey durduramaz. Yani bugün Bakan Mehmet Şimşek gelebilir. Çok da şey de değil. Yani bugün Bakan Mehmet Şimşek gelirse ne olur? Zaten o dönemde depremden aldığı paraları sigortadan bizim yollara yatırmış. Gelemeyen depremden sonraki süreci ne bekleyeceğiz?
Yani daha depremdeki evler duruyor, insanlar hepsi mağdur. Yani büyük bir sıkıntı bekliyor bizi. Yani süreç hiç iyi gitmeyeceğine emin olun.
Peki baktığın zaman ama deprem bölgesinden epey bir oy topladı Recep Tayyip Erdoğan.
Oy toplayabilir. Recep Tayyip Erdoğan oy toplayabilir. Çünkü oranın zaten onun kalesiydi. Kalesi olduktan sonra zaten muhalefet de muhalefetini yapmıyor. Bu arada muhalefet de kötü bir muhalefet. Yani muhalefet de iyi bir muhalefet olmadığı için orada da bir iyi bir süreç yol almıyor. Almadığı için de ne olur? Şu anda demek ki iktidar muhalefetten daha iyiymiş ki kazan.
Sen Kılıçdaroğlu'na oy veren bir vatandaş olarak değişmesini istiyor musun Kılıçdaroğlu'nun?
Tabii tabii Kemal'in de gitmesi lazım. Çünkü artık tam iyidir, dürüsttür. Dürüstlük yetmiyor bize. Yani dürüstlük karın doyurur yapmıyor. Dürüstlük halkı doyurmuyor. O da yetmiyor. Gençlerin önünü açmamız lazım artık ya. Yeni gençler, yeni nesil, yeni bilgili insanlar gelmesi gerekiyor. Eski kafalar, eski zihniyet. Çünkü Türkiye eski kafaya kalmadı. Yeni bir yapıya düzenledik. Yani Z kuşağıymış işte buymuş. Yani yeni bir yapı lazım. Her şey. Yeni bir yapı.
Ama şimdi daha erken henüz. Nenin ne olduğu bellisiz. İnşallah iyiye gider diyorum. Vatandaşlarımız zaten ezilenler bütün gariban insanlarımız. İnşallah sonu iyi gelir. Diyorlar marketlerde işte et olsun, ekmek olsun, yani her şeye pahalı olduğunu dün duydum ben. İnşallah sonu hayır getirir hacım. Durum bu. Başka ne diyeyim size?
28 Mayıs akşamı saat 9 gibi Cumhurbaşkanı kesinleştikten sonra A101 %30 zam yaptığını açıkladı. Sabahına da tekel rakı fiyatlarını arttırdı. Daha sonrasında da peşi sıra gelmeye başladı. Hala fiyatlar güncellenmeye devam ediyor.
Vallahi
Birçok arkadaşımız, takipçimiz bize fiyat yolluyor. Eski fiyatları atıp yerlerine %30, %40 zamlı fiyat koyuyorlar.
ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın mesela bazen belediye ekiplerimiz olsun, bütün raf fiyatlarına falan bunu biz canlı şahidim ben. Bütün baktı kasada ayrı, orada ayrı. Bayağı zabıta arkadaşlarımız onları üstünde durduklarını biliyorum yani. Ondan sonrasını bilmiyorum baba. Teşekkür ederim hocam.
Peki, iyi akşamlar.
Abi iyi akşamlar.
Dostum, seçimin ardından birçok zam haberi geldi. Bu konuda ne düşünüyorsun? Neden seçim bekliyorlardı? <laughs> Niye bu tarih tam denk mi geldi?
Abi abi devletimizin kararına saygı duyuyorum da alıştık artık abi ya.
Devlet yapmıyor ki zam abi.
Yani artık devlet mi yapıyor, şey mi yapıyor bilmem abi de yani artık alıştık yani abi sıradan geliyor yani.
Alışık diyorsun.
Evet abi sıradan geliyor yani artık. İnsanların Allah yardımcısı olsun.
Ne kadar kötü bir durum. Şu an söyleyecek hiçbir şey bulamadım. Alıştık dedin.
Maalesef, maalesef.
Daha bundan sonra yani ben bilmiyorum ne soracağım bilmiyorum şu anda.
Ne diyeyim abi ne diyeyim yani.
<laughs>
Elden bir şey gelmiyor.
Evli misin?
Yok abi değilim.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Maalesef abi. Yani maalesef dedim hani çok şükür maddi yönlerden yana değil abi de. Hani evlilik benim kafama uygun değil o yüzden diyorum abi de. Ama neden misal arkadaş çevremden olsun, insanların hali, hareketlerinden olsun, şeyinden olsun.
Çok zor yani abi.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu konusunda ne düşünüyorsun? Muhalifler çok bazı konularda çok sinirliler Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı.
Abi şöyle söyleyeyim yani bence yanlış yol izledi ya. Benim şahsi görüşüm. Ha gerçi yine kararlarına saygım sonsuzdur. Bir şey demem abi. Sonuçta kendi siyasi politikası bir şey diyemem abi ama bence yanlış yol izledi abi. Hani bence Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere karşı daha farklı şeylerle gelmesi lazım. Hani yok ne bileyim işte Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağım. Yok onu serbest bırakacağım. Yok bunlarla bence bunlarla seçim kazanılmaz abi. Hani Tayyip Erdoğan gibi bir lidere karşı bunlarla seçim kazanamazsın. Hani misal CHP'nin bir sözcüsü ismini unuttum abi, o da söylüyor ya. Hani Tayyip Erdoğan çıksa dese ki bizim halka 2 çarpı 2 5'tir dese diyor. Hani Tayyip Erdoğan'ın seçmeni diyor onu diyor 5 olarak diyor kabul eder diyor. O kafada olan bir zihniyete bunu yapamazsın abi.
Eyvallah. Yorumladığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok sağ olun.
Abi zam olayı nasıl yani şimdi olacağı belli.
Kim engelliyordu abi seçime kadar?
Kimse nasıl kim engelliyordu yani?
Ya bu zam mesela seçim bitti. Akşam marketler zam haberi açıklamaya başladı.
Kimse engelleyen yok ki.
Sabahın aynı şekilde. Neyi bekliyorlardı bu marketler?
Ya marketler kafasına göre hareket ediyor. Ne bekleyecek?
Bunca zaman son 4-5 haftada belki hiçbir şey zam gelmiyordu. Ama seçim bitti.
Gelmiyordu. Seçimi bekliyorlar. Seçim bitti miydi?
Neyini bekliyorlardı seçimin?
Zamlar üst üste geldi. Ya zaten bu şimdi belli bir şey yani şimdi. Seçim olduktan sonra herkes kafasına göre zammı devam ediyor.
Ya şeyi mi bekliyorlardı?
Değişen bir şey yok ki.
Yani şimdi Erdoğan geldi, bunlar şimdi zam yaptı. Erdoğan'ı mı yıkmaya çalışıyorlar marketler? Ya da zam yapanlar abi.
Ya Erdoğan'la bir alakası yok. Erdoğan icabında önleyebilir.
Niye önlemiyor abi o zaman?
Onu ona sormak lazım. <laughs> Cevap vermiyor.
Soruyorsa cevap var mı?
Cevap vermiyor. Hani şimdi zaten ezilen eziliyor, götüren de götürüyor abi. Öyle bir ortam.
Altta kalanın canı çıkıyor.
Altta kalanın canı çıkıyor yani şimdi.
Yani sen.
Ya ben 34 sene bu devlete vergi vermişim.
Yani biz yani. Sen ben biz yani.
34 sene. Daha ben emekli olamadım.
Sen hala emekli değil misin?
Bak günüm geçiyor. Şey bekledik, bu yasayı bekledik af çıksın diye. Bak kurafı. Benim ihya diye bir satın alma durumu var ya, durdurma olayı. Oraya af çıkarmamışlar. 2 sene, 3 sene önce 80 milyon borcumdu. Şimdi borç çıkmış 570 bin milyon. Bir daire satmam lazım, bir arsa satmam lazım ki ödeyeyim, emekli olayım. Olacak bir şey mi yani?
Peki abi sen?
Peki buna neden af çıkarmadılar?
Yaş kaç abi?
Ya 68'e girdim abi.
Yaş kaç abi? 68.
Evet.
E senin yaşındaki emekliler geliyor bak burada Boğaz'da geziyorlar. Antalya'da tatil yapıyorlar. Sen köye gidebiliyor musun mesela her sene?
Ben köyü boş ver de ben şu anda yine esnafım. Çıkıp da bir yerde dolaşamıyorum. Bırak köyü. Köye de gidemiyorum, bir yere de gidemiyorum.
Kız Kulesi'ne ne zaman gittin abi en son?
Hiç gittim yok ki abi. Ben avcıların dışına çıkamıyorum.
Ha, daha önce hiç gitmedin.
Ben pazarım bile yok. Sabah kalkıyorum 9, akşam 7.30 ev. Başka bir şey yok. Ama yine de başaramıyorum. Kaç tane iş yerim vardı burada. Ben şimdi emlak yapıyorum ama iş yok. Emekli olamıyorum. Ne diyorum?
Peki abi bu
Bak yasayı çıkardılar ama yasayı kime çıkardı? Adamın vergisi çok. Büyük zenginlerin. Onların vergileri silindi. Sıra bize gelince Bizim bu Bağkur'u affı çıkarmamış. Nasıl çıkarmış?
Peki kime oy kullandık abi ayıptır sorması?
Ben CHP'ye kullanıyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu kullanıyorum.
Bazı vatandaşlar Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veren vatandaşlar özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'na çok kızmış durumdalar. İstifa etmesini istiyorlar muhalifler.
Abi kızılacak bir şey yok. Adam düzgündü, düzgün çalıştı. Çok da güzel çalıştı. İnsanlar vermedi ayrı bir olay.
Eyvallah. Peki yorumladığın için teşekkür ederim.
Yani insanlar vermedi. Adam gerçekten çok güzel çalıştı. Takdir etmek lazım.
Eyvallah.
Ama insanlar vermedi başka bir şey.
Teşekkür ederim.
Yani insanlar sürünmeye mahkum.
Teşekkürler abi. İyi akşamlar.
Öyle diyeyim ben sana.
Eyvallah.
Bak ben bile emekli olamıyorum işte. Diyorum ya yasa çıkmış. Bağkur affı diyor bekliyoruz. Neymiş? Durdurulan Bağkurlara af yok. Yani bu İHA'lara. Ya kardeşim af çıkarıyorsun hepsine çıkar.
Eyvallah.
Niye ben olamıyorum şimdi emekli? Olamıyorum. Benim hakkım gitti işte.
Eyvallah. Geçmiş olsun diyelim. Teşekkürler.